Şimdi bu dedemin babası kavga ediyor evde. Kavga edince bu, onun da kardeşi kovmuş abicası.
Çakır Hasan dede.
Ha, kovmuş, demiş ki git demiş, ne dersen et demiş ya. Bu da Zonguldak'a kömür ocaklarına çalışmaya yaya ver etmiş Mengen tarafında. Tamam mı? Rahmetlik nenem anlattı böyle.
Evet.
Şimdi Mengen'e doğru yanaşınca bir adam öküzlerine tarla sürüyormuş. Ben demiş şuna demiş gideyim de demiş, suyu varsa bir bardak su isteyeyim demiş adam, hani tarlada su olmaz mı? Yanına yanaşmış. Ya delikanlı demiş, gel bakalım buraya demiş tarlayı süren adam. Varmış yanına, dayı demiş suyun var mı demiş ya, çok susadım demiş. Sen demiş niye diyorsun, nereye geliyorsun, nereden gidiyorsun? Ben demiş evde kavga ettim. Zonguldak'a kömür ocaklarına demiş çalışmaya gidiyorum demiş. Ya tamam demiş, bana demiş adam lazım demiş. Bana demiş çiftçi durum mu demiş. Benim tarlaları süren. Sürerim demiş ya, bana da iş lazım. Sen demiş akşama kadar bu tarlaları sür. Öküzler demiş evin yolunu biliyor demiş. Öküzleri boyunduruktan kurtar demiş. Öküzlerin arkasına gel demiş. Ondan sonra dedem tarlayı sürüyor falan. Öküzleri de kurtarmış akşamlatayım. Ama demiş ki adam, bak gıcırdak kapıyı açınca dikkat et, kara bir köpeğim mi adama salıyor demiş ya. Kaptırma kendini demiş. Elinde de o de demiş. Şimdi gıcırdak kapıyı şöyle açınca kara bir şey üzerine bir zıplamış dedem birden aşağı o rendeyi bir çalmış ama buna. Omuzunu uzatmış. <laughs> Uzanınca o da mala ölmüş biliyor musun? Kömür şönü. Mala. Neyse malak hastalanmış. Doğru dama çekmişler malı. <laughs> Neyse. Şimdi dedem bir de ilk akşamı ya orada çekiniyormuş böyle. Ayakkabılarını falan çıkarmamış. Ya demiş ne çekiniyorsun demiş ya. Çıkar ayakkabılarını, karı demiş yemek hazırladı demiş. Yemek yiyelim demiş. Dedem çıkarmış ayakkabıları şöyle hani kokmasın diye şöyle atıvermiş. Bu karı da çorba yapmış. Mısır çorbası. Dışarıya soğusun diye çorbanın içine atmış. Adam demiş ki ne canını sıkıyorsun demiş ya. Oğlu demiş bir daha büyüsün demiş. Önemli değil. Gel içeri demiş. Neyse içeriye gidiyorlar bunlar, yemek yiyorlar falan. Sana demiş ben bir lazımlık vereyim de damda yat. Malak demiş gece hastalanırsa demiş kesersin demiş. Bir de bıçak vereyim. Neyse dedem dama gidiyor, bir de bıçak veriyor o lazımlık. Lazımlık gece soğunuvermiş yani. Bitmiş. Dedem de dalmış demek ki uykuya. Aa diye bir ses gelince eline geçirdiğine çalmış bıçağı. Sese gelmişler adamlar. Ondan sonra Yo, sese gelmişler adamlar, oraya bir de baktılar katır varmış, katır kesmiş.
Bir dam şey gitmiş biraz.
Ulan demiş pezevenk demiş, sağlam bir adam olsa zaten kovmazdı. Ocağımı söndüreceksin demiş ya. Sen demiş benim demiş ocağımı mı söndüreceksin demiş ya. Siktir ol git şuradan. Kovmuş.
Velhasılı kelam böyle.
Daha uzunudu bu be.